Nurun ala nur olur. Fetih Marşı özellikle ihtiyacımız olan şu günlerde bize bir moral de olur inşallah.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek, dağlardan çektiriler, kalyonlar çekilecek, kerpetenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü hala ne diye oyunda oynaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibi taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Allah razı olsun ya. Yüreğine sağlık inşallah Teala. Şöyle kısa bir Facebook'tan da vereyim dedim. <laughs> Telefon dondu maşallah izleyenlerden. Allah razı olsun. Sadece kardeşlerimiz YouTube'dan canlı programın tamamını izlesinler diye oraya genelde yönlendiriyoruz. Bir nebze de olsa şöyle bir soluk Facebook'tan da vermiş oldum canlı olarak. Tekrar YouTube'a inşallah devam ediyoruz.
Eyvallah.
Yusuf abi çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Yüreğine sağlık. Allah senden razı olsun kıymetli abim.
Sizlerden olsun. Çok memnun oldum. Hocalarıma saygılar, selamlar ediyorum. Hürmetler ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.